Arkadaşlar herkese merhaba. Casino Joker kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Babalar bugün Pragmatik'teyiz. Bir değişiklik yaptık. Pragmatik'in şöyle beş yüz liralık Türkçe masalarındayız. on bin lirayla geldim karşınıza. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bin lira ortalarda, yüzer lira ortalara, pardon bin lira ortalarda, yüzer lira yan bahislere koyduk ha. Bazen Türkçem yetmiyor, hakkınızı helal edin. Hedefimiz kazanç. Kasayı şöyle bir iki, iki buçuk katına getirirsek, yani yirmi bin, yirmi beş bin alırsak on numara olur, beş yıldız olur. Umarım bu hedefimize ulaşabiliriz. Yani Türkçe masalara geldim ama Türkçe kurpiye yok.
Five
Tritan'la oynuyoruz. Orayla Arnavutluğun başkenti gibi. Neyse, sağlık olsun abi, devam edelim şöyle.
and
Sigaramızı yaktık abiler. Ve artık kurpiyenin dağıtmasını bekliyoruz. Yeni deste bu arada. Va Au, bak hadi be, hadi be.
dealer, three dealer players.
Lütfen ya. Bak yapmaz ki, beş katı verir amına koyayım.
Uh, blackjack box on you choose from
Yapmaz ki. Ben buraya ba- bahis almasam, ben buraya bahis almasam vermişti mesela Sırrı Flash'u. Şimdi yapmıyor işte.
ten,
Yerdeki dörde karşı bir dokuzumuz bir on dördümüz var.
eighteen,
dokuzumuz on sekiz oldu. Kaldık abi. dördü patlatır mısın peki?
thirty, you choose
altı yüz lirada yan bahisimiz var. Bir tane büyük.
you choose one pick four
Allah kahretsin seni ya.
sometime.
Kanka komik olan ne? Bana bir söyler misin? Yani beş yüz lira orta bahislere, yani orta bahise beş yüz lira koyacaktım ama sonradan fark ettim ki yanlara en az yüz lira koyabiliyoruz. Ee, bu durumda şeyi engelliyor tabii. Kasa dengesini biraz engellediği için mecburen bin lira oynadık. Umarım pişman etmez. Papaz iki, beş.
Right for the dealer.
Tamam, altı katımız var. Double'ımız var.
Unit number one, you have fifteen.
Sana double'ı koyalım.
That's got a bunch of eight man.
Sana kalacağız. Abi eller güzel. Şu double'a bir on çekersek eller daha da güzel olacak.
fifteen, what?
Umarım bir tane onlu. Bak masada yani küçük. Sen ne yapacaksın? Sen de kaldın lütfen. dokuz ya da on. As istemiyorum.
nineteen, ten, eleven, eleven, one card.
As istemiyorum.
Good luck.
Lütfen dokuz ya da on.
Playing card.
Güzel. Güzel abi. Double'ımız tamam. Şimdi bir saçmalık yapma kanka. on yedi yaptı abi. İki elde kazandık. Double'ımız da geldi. Yan bahisimiz de var. Şöyle bin beş yüz lira kâra geçtik. Devam edelim şöyle biraz.
Bets are up.
Şöyle oynayalım abi çıtırdan. İyi de ilerliyoruz. Arkadaşlar ufak hatırlatmalarım var. Abi like. Vallahi like bak chat. Pardon chat demişim, YouTube. Değerli YouTube halkı. Değerli yorumlar kısmı. Like'lar çok önemli. Biliyorsunuz yeni kanal açtık. Ee, bu yolda be, yani beni sevdiğinizi yani anlayayım ya, anladın mı? Like'a basarsanız eğer derim ulan millet beni şey yapıyor. Biz de devam ederiz videolara.
Time for this.
Ee, ekstra arkadaşlar oynadığım sitenin güncel linkini yorumlar kısmında bırakacağım. Oradan göz atabilirsiniz. Yorumlar kısmında ayrıca e, Telegram adresim ve Instagram adreslerim var.
One seven,
Ee, şey çekmek istiyorum. İşte takipçi serisi.
four,
Takipçiyle video oynama yani, yani blackjack oynama serisi çekmek istiyorum. Ee, bu konuda bana yardımcı olmak için yani Telegram adresime gelebilirsiniz.
seven,
Instagram'dan da Reels'lar paylaşıyorum böyle güzel, eğlenceli, komik. Oralardan da şey atabilirsiniz diyerekten keyifli seyirler diliyorum tekrar.
seven,
Şimdi on birimiz var, bir on ikimiz var yerdeki ona karşı.
twelve, twenty, twenty-one, thirteen, uh, you have black too many.
Şimdi şuraya bir on çeksek önce kurtarabilecek miyiz ki ya?
What about your
Çok çektik be. O sekiz oraya lazımdı. O sekiz oraya lazımdı yani. yedi verse de patlıyorduk. Ne lazım buraya?
That's twelve, thirteen now.
altı lazımdı. on üç.
What will be next?
Hadi şurayı kurtaralım be. Push kalalım en azından. Bir yedi sekiz.
thirteen, confirm.
Abi on sekize kalacağız da sen yirmi açacaksın gibi kral.
ten, you can choose your card. Then again, no congratulations, best of luck in
on dokuz açtı. on dokuz açtı. Abi şöyle bir şey yapsak. Şuraya otursak.
Bets are up.
Bahsi tekrar etsek. Ya yine iki şey alırsa mecburen masa değişeceğiz. Abi dağıt artık hadi. Lütfen dağıt artık. Bak pragmatikte oynadığıma pişman etmeyin beni hadi.
Bets best.
Yorumlara soruyorum. Evolution mu pragmatik mi arkadaşlar? Sizce hangisi ananın... Tövbe yarabbim. on dokuza kalacağız. Ora blackjack.
Deal time for decisions.
Bir de beş katı var.
sixteen, I suggest sixteen.
Kanka kendine yine yirmi aldı bu da.
Nine, box number two. What will be first?
Yine hit atacağız mecburen.
Twelve, you get twenty. Nice hit, twenty.
O sekizden ben de istiyorum ya. dokuz ya da.
Ten place time to blackjack on table up sixteen for your boss. What would you like to do? Up sixteen.
sekiz dokuz var mı?
Obviously, it's gonna be twenty on amazing.
Güzel. Güzelsin.
Hitting card.
altı. Güzel. Güzel abi bak. on numara oldu. yedi açtı. iki elimizde kazandı abi. on ikiye de dokuz çektik. Yani bu çok başıma gelen bir olay değil ama bakalım. Bakalım devam edelim abi. Ya masa ne zaman iki box'ı da kaybettirirse eğer, güzel de bir yanbahis vermediği takdirde, hani hem güzel yanbahis vermeyecek hem iki box'ı da kaybedeceğiz. Ben selam söylerim. Yoluma bakarım.
Maça yedi, sekiz. Kendine niye sürekli? Oo, oraya bak, aldı perfect pair'ini.
Diamonds. We number
Abi iki tane on yedimiz var. Allah kahretsin. Cidden.
get on four the same bets you get.
Perfect pair'i koydu adam da.
And
Yani jackpot'u da düşürdü amına koyayım. Bir yedi daha çekti.
seven six ten seven the other ones.
Abi bu patlar büyük ihtimal. Yani masa değişeceğiz.
seven six ten seven you should card.
Yani arkadaşlar hemen masa değiştirip geliyoruz. Bu kadar şöyle bir masaya geldik.
fourteen.
Ee, kimin yanına gelmişiz? Byler. Byler abinin yanına geldik.
No
Yine beş yüz liralık masalardayız. Umarım pişman etmez bizi. Çünkü az önceki masa sürekli on açıyordu kendine. on alıyordu.
twenty-one, that's yours. sixteen,
Bak bu mesela onun yanına altı açtı da on dokuz yaptı. on dokuz yaptı. Şöyle bir oynayalım abi. Bakalım başımıza neler gelecek.
so bets are open.
Şöyle bir bin.
If
Abi Pragmatik'in şu olayına bayılıyorum ya. Vallahi bak. Pragmatik'in şu olayına bayılıyorum arkadaşlar. Yani cidden teknolojiye, vallahi teknolojiye. altı papa ama amına koyacağım ya. Açma artık bak. Bak kaçırdığımız karta bak.
king, what do you want to do?
Kaçırdığımız karta bak. yirmi beş katı kaçtı bak. Patladı o da.
Seven, seven,
Of. yirmi açma da bari push kalalım ya.
seven,
Şura kazanç olsun da push kalalım bari.
seven, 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 fourteen, and too many.
Patlattı güzel. Yani en azından push kaldık. Ona da okeyim. Abi bir tur delilik mi yapsak ya? Yani şöyle bir şey yapsak bir tur.
So let's like this good luck.
Kanka yapma işte ya. Allah kahretsin. Niye kendine sürekli on açıyorsun be? Abi çıldıracağım ya. Ya kendine sürekli on açıyor amına koyayım. Dön küçüğe.
Keep on.
Ananın amı. Ananın amı.
Nine
Abi arttırdım ele bak. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kendileri sürekli yirmi. Anasını sikeceğim şimdi ya.
and no bets are open. Bets
Abi şöyle bir şey yapma zamanı geldi de geçiyor. Oyunu girdik. Burada niye? Ha galiba şeyden. Abi bu ne? Lan bu ne? Aa! Ya kendi yine yirmidir amına koyayım. Allah kahretsin, patlama bir kere. Anasını sikeceğim, çıldıracağım ya.
Seven twenty-seven.
Of. Patlat bari de push kalalım. Güzel.
What?
Yani üç bin yedi yüz yatırdık, üç bin aldık. Masa mı değişsek, ne yapsak yani?
You want bet for open, please?
Anlamadım. Abi yine all-in girdik amına koyayım. Yani bir sağlam yanbayız her şey değişir de. Kendine de bir daha on alırsa yani. Kendini as almadı. Kendini bu sefer as alacak galiba amına koyayım. Kız yedi. Tamam yirmi. on altı. Yani şuraya bir maça yedi versen zaten şaşarım amına koyayım. İki sene de kalacağız mecburen.
Seven.
En azından bir elimiz yirmi. Biz de gördük yani yirmiyi amına koyayım. Bak soft açtı. Of. Of. Ananın amı. Abi bu neymiş amına koyayım ya. Sağ ol kral.
Bets on open.
Arkadaşlar bugün olmadı yani. Kurpiyer izlediğiniz gördüğünüz sürekli yirmi yirmi bir yaptı. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yani pragmatik oynayalım dedik. Yani daha da oynamam amına koyayım pragmatik. Adamlar sürekli yirmi yirmi bir yapıyor. Neyse sağlık olsun diyeceğiz. Sonraki videolarda görüşürüz diyeceğiz. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin abi kendinize.